Çıkmıyor. Tecrübeli. Ama sen çok gösteriyorsun, ölürsün. Söyleyeyim. Sen de
I'm Pablo.
Ben de Ronaldo amına. İki. Alt tarafı bir tane rekabet maçına girdim. Ya nasıl bu bunu amına. Bu geçiyor, bu geçmiyor. Lan. B koştu, B, B geldi Ege. Ölürse gider. Ege öldüm, ben gitti. Ege ne yapıyorsun burada? Oğlum adam tamir ediyor lan.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Lan. Nerede adam info? Bizim takım info vermiyor abi.
Bomba bölgelerini koru.
Sık bana sık, amına kodum sık zaten. Başka adama sıkma, bana sık. Sık. Rakip görünce sıkmıyor zaten. Hadi Floresan da oyundan ayrıldı hadi. Rakibi görünce el ayağı birbirine giriyor bizim adam. Beni görünce sıkıyor.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Ya sen de bir dur, bir bekle. Şu baksana şuna bir. Şuna bir bak. Bak şimdi nasıl uçuyor bak, izle izle. İzle. Sinirlendirdiler ama. Çık lan. Öldü. Dur lan bekle o zaman. Sen ne yapıyorsun? Aman. Za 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 za.
Roller değişiyor.
Çık lan şuradan. kırk kill aldık. Allah hadi. Ya bu niye kasıyor ya?
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum burada haç işareti var, görüyorsunuz mu? Çık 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 çık. Helal lan sana. Hop. At bombayı buraya.
Aman ben de Ronaldo. Bak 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 hop hop hop. Hop. Gel lan. Aa, geldi adam. He. Hop beş aldım. Hop buraya smoke attık. Çık çık aynen çık. Çatıdan dolan, hatta çatıdan dolan amına koyayım, oradan oraya hatta Assassin's Creed oyna adam ne? Gel kafama tepeme attı bir de. Ya sen ne yapıyorsun amına ya?
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz.
Bu da çok bonus izleyip gelmiş amına.
dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Hay bir abone teşekkür ederim eyvallah.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo.
Kaldık bununla.
Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco.
Oraya bak oraya bak lan, baktığın yere bak.
Draco on the trapping like the narco, narco.
Oğlum yerden mi çıkacak adam?
Got dope like Pablo, Pablo.
Mikrop mu bu?
Cut dope like Pablo.
Plankton mu bu amına?
Cut dope, chop tree with the Draco. Draco.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco, Draco. On the north got the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco, Draco.
Zula kazandı.
Eray Karaaslan abone teşekkür ederim.
Bombayı kur ve patlat.
Ya arkadaşlar Allah aşkına anaokulu öğrencisi gibisiniz ya. Abi senin beni bilmezsin. Abi beni bilmezsin. Ne amına koyayım? Anaokulu kreş öğretmeni miyim ben? Şurada on kilo alınca kafayı yiyorsunuz siz. Amına maç kazanamıyorum ya. Vallahi inanılmaz ya. Abi benim benim ne amına?
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco. Draco on the trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco. Draco.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco, Draco. On the north got the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo.
Bir canım var ya.
Cut dope like Pablo. Cut dope, chop trees with the Draco, Draco.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Şu mal mısın diyenleri yok bilmem ne diyenleri falan banlasanıza moderatörler, modlar. Banlayın abi hepinize, hepsini banlayın. Bak şimdi. Gireceğiz tekrardan. Adam hala bana sıkıyor ya.
Lastik var, lastik var. Arkada ne bunlar? Çok merak ediyorum şu anda. Lastik var.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco. On the triple like the narco, narco.
Lan adamı gördüm.
Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco.
Ronaldo adam. Ronaldo sarıda, sarı sarı. B koşun, B koşun. Bu var ya asmadan atlar ha, şimdi düşer. İyi düşmedi.
Gönder gönder gelsin.
Aha.
Düşman gönder gelsin.
Lan lan öyle gitme lan.
Gönder gönder gelsin.
Lan öyle git.
Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Bizi gören hep diyor hasta. Tipim arabesk ama içi rasta. Biraz Eminem biraz basta. Adımızı bile bilmiyor haspa. Ama sakın damarıma basma. Boş yapıp kafamızı kasma.
Şimdi şunlara sorsan desen ki kardeşim nasıl oynuyorsun?
Dert oluyoruz bütün asma.
Şu Ege der ki ben bütün arkadaşlarımdan iyi oynuyorum.
Takıyoruz düşmanlara tasma.
Gladio kazandı.
Bakın ortam alev alıyor. Kimisi yüz onu arıyor. Ramiz Zaduketi çakıyor.
Direkt gösteriyor bir de bizimki.
Düşmanına dersi veriyor. Gönder gönder gelsin.
Bomba bölgelerini koru.
Şu yazı yüzünden mi kasıyor oyunu anlamadım.
Düşman gönder gelsin.
Round başında kasıyor ya.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma.
Metehan eyvallah kardeşim, eyvallah eyvallah eyvallah. Abone olduğun için teşekkür ederim.
Rest rest düşmanıma. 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 Rest rest. Patates eder adamı bu lirik. Bu lirik. Bizde rapin her türlüsü genetik.
Aşağı vardı bir tane ama bilmiyorum.
Genetik. Duyar kasar ama işi politik. Şşş. Durum biraz kritik.
Keşke mavi bomba atsaydım ya.
Fonetik. Hepetik sen. Wanna be ben. Fanatik. Suları yenik sen Venedik. Gece gündüz durmadan bu dili biledik. Bak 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 konuşuyor hala. Vah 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 göremiyor valla. Sar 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 rapimizi başa. As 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 bayrakları durma. Bayrakları durma. Bayrakları durma. Bayrakları durma. Bayrakları durma. Gönder gönder gelsin.
Helal lan sana.
Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Sakin sakin. Relax.
Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma.
Oyun.
Rest rest düşmanıma.
Oynar sizde kasıyor mu arkadaşlar Fabera'da bu arada ya?
Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma.
Sanki birazcık böyle takılma var gibi hissediyorum ben.
Rest rest düşmanıma.
Böyle nedensince. Göstersene oğlum oradan. Haydi oğlum.
Rest rest düşmanıma.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Adama bak. Lastikten çıkmıyor adam.
Koruyan bizi biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana zoru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin.
Lan bu nerede?
Kafamızı yoruyorlar.
Oğlum adam oraya kaçmış ya lan.
Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola.